Aksaray'ın en eski ticaret noktalarından birisi olan Kapalı Çarşı yıllardır yüzlerce esnafa ev sahipliği yapıyor.
Gelip geçiyoruz.
Burası yıllardır var olan bir kapalı çarşı. Buraya ne sıklıkla gelirsin?
Her zaman gelir alışveriş yapmaya.
Yıllardır var olan bir alışveriş noktası.
50 senelik 60 senelik çarşı ne hem tamamla işte her şey meydanda yani.
Giyim, kuyumculuk, döviz ve alışveriş noktalarıyla vatandaşlara geniş bir seçenek sunan çarşıda özellikle kuyumcu dükkanları yoğun ilgi görüyor. Ziyaretçiler, yıllardır burada alışveriş yaptıklarını ve ihtiyaç duydukları birçok ürünü bulabildiklerini söyleyerek Kapalı Çarşı'nın şehrin vazgeçilmez buluşma alanı olmaya devam ettiğini ifade ediyor.
Zaman zaman ya, çok fazla sıklıkla gelmem. Çok işim oldukça gelirim.
Burayı nasıl tanımlarsınız? Buranın özelliği nedir? Yıllardır var olan bir nokta.
Burası yıllardan beri hep yerlilerin çoğunlukla alışveriş yaptığı yerdir. Bizim için kıymetlidir.
Giyimden züccaciyeye, altından dövizciye kadar tüm ihtiyaçların tek çatı altında toplandığı yer Aksaray Kapalı Çarşı.
Aksaray Kapalı Çarşı, hem geçmişin izlerini taşıyan mimarisi hem de canlı ticaret atmosferiyle şehir kültürünün önemli bir parçası olmayı sürdürüyor.